Dünya sürprizlerle doludur. Bu sürprizlerden bazıları şükretmemize yol açarken bazıları da hayatımızı aniden tepetaklak edebilir. Bugün hikayemiz yüreğinizi burkacak. Lütfen hikayeyi sonuna kadar dinleyin. Tess 8 yaşında kardeşi Andrew'la Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir kızdı. Bir gün küçük Tess kardeşi hakkında pek de hoş olmayan bir şey duymuştu. Kardeşi hastaydı ve ailesinin tedavi masraflarını karşılayacak geliri yoktu. Bu yüzden de daha ufak bir eve taşınmaları gerekiyordu. Bu sayede kiradan tasarruf ederek Andrew'in hastane masraflarını ödeyebilirlerdi. Ne yazık ki işler planlandığı gibi gitmedi ve Andrew'in hiçbir şekilde karşılayamayacakları pahalı bir ameliyata girmesi gerekiyordu. Tess, Andrew'i yalnızca bir mucizenin kurtarabileceğini düşünüyordu. O an aklına oldukça masum bir fikir geldi. Harçlıklarını biriktirmeye karar vermişti. Daha sonra harçlıklarını biriktirince de eczaneye gidip kardeşinin ilacını almaya kalktı. Ama eczacı küçük kıza "Ne istiyorsun? 2 yıldır görüşemediğim kardeşimle konuştuğumu görmüyor musun?" dedi. Kız da eczacıya "Benim de bir kardeşim var ve çok hasta. Ben de ona bir mucize bulmaya geldim." Eczacı kıza ne dediğini anlamadığını söyledi. Ardından da kız durumu açıkladı. "Babam kardeşimi yalnızca bir mucizenin kurtarabileceğini söyledi. Ben de bir mucize almaya geldim." Eczacı bir şey diyemedi. Kızın söyledikleri onu şok etmişti. Bunun ardından mahcup olarak "Özür dilerim ama biz burada mucize satmıyoruz. Özür dilerim, sana yardımcı olamam" dedi. Kız da "Eğer isterseniz size daha fazla para veririm ama lütfen bana ne kadar vermem gerektiğini söyleyin" dedi. Eczacının kardeşi bunu duyduktan sonra abisine ne lazım olduğunu sordu. Kız da "Bilmiyorum ama ameliyat lazımmış ve çok para gerekiyormuş. Ama şimdi bir mucize onu iyileştirebilir dediklerinde ben çok mutlu oldum. Onun ölmesini istemiyorum ve bunun için dualar ediyorum" dedi. Eczacının kardeşi ona ne kadar parası olduğunu sordu. Kızın yalnızca 1 dolar 11 senti vardı. Adam da gülerek "Ne güzel, mucize içinde tam o kadar gerekiyor" dedi ve kıza evine kadar eşlik edip ailesiyle konuştu. Sonradan anlaşıldı ki eczacının kardeşinin ünlü bir doktor olduğu anlaşıldı ve Andrew'i fazladan ücret almadan ameliyat etmeyi kabul etti. Bu durum Tessie'nin de ailesinin de yüzünü güldürdü. 1 dolar 11 sentle Andrew yeniden hayata dönmüştü. Artık Andrew de ailesi de mucizelere gönülden inanıyor. Ne yazık ki çocuklar yetişkinler tarafından ciddiye alınmıyor ama onlara bir şans verirsek bizi oldukça şaşırtabilirler. Lütfen karşınızdaki kişinin yaşı sizinkinden küçük diye onun fikirlerini küçümsemeyin.